Selamun aleyküm sevgili can dostlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Rabbim iyilikler, sağlıklar versin inşallah.
Bakayım yavaş gideyim.
Bizleri de soracak olursanız elhamdülillah iyi canlar, canlar <laughs> diyemedim de. Hoş geldiniz Analı Kızlı kanalımıza. Sefalar getirdiniz. Şöyle sizlere bir e, gezmelerden geliyor biz. Şöyle tarihi evleri bir tanıtayım, göstereyim dedim can dostlarım. Sürayşem. Şöyle çekerek gideyim dedim can dostlarım. Sizler ne yapıyorsunuz?
Yanında
Neler yapıyorsunuz? Şöyle biz bugün yine şöyle bir çekirdek aldık. Bir içecek bir şeyler aldık. Gezmeye geldik. Kola mola aldık. Sürayşe dur, kenardan gitme. Sen de düşürün aman diyeyim, ödüm su diyor zaten. Şöyle bir çekeyim sizlere tabiatı, doğayı. Can dostlarım. Heh. Şöyle eski evleri çekeyim dedim.
Kaynanam gelin burada şurada oturmuşlar. Evvel buralardaymış.
Şurada mı? Ha.
Biz gezmeye geldik.
Ya. Evvel buralarda insanlar oturuyordu.
Nasıl yaşamışlar?
Yaşamışlar. Buraların da yolu vardı, şeyi vardı demek ki.
Beklemek.
Heh. Şurada duralım Ayşe de şöyle bir çekelim. Bu da şöyle bir değişik videomuz olsun can dostlarım dedim. Şöyle. Hı. Kertenkele kız. Bak hele taşın üstünde. Can dostlarım şöyle biz indik.
Anne annem mi kertenkele?
Şöyle sizlere buraları bir çekeyim dedim canlar. Şöyle. <laughs> Nereye gidiyorum bahçem? Evet canlar şöyle çeke çeke gideyim. Ya. Gördünüz mü arkadaşlar? Arkadaşlar. Allah buralarda yılan neyim de olur. Şöyle dikkatli geçeyim arkadaşlar da. Şuralarda gödermiş. Uçabilir yani. Bakın hele yarılmış. Eski evler can dostlarım. Şu anda kapısı açık. Gidin Murat, gidin gidelim oğlum. Ee, şöyle bakın hele arkadaşlar. Evvellerden buralar nasıl değerliydi herhal. Görüyor musunuz? Eski kapılar. Bak daha eski kapıların çoğu duruyor. Can dostlarım.
Bakalım.
Bakın hele kapılara ne.
Anne bak bak burada bir iki kapı var.
Hey oğlum. Hey paşam. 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 Paşam.
Burada herhalde anten şey ne var? Çanak anten. Burada herhalde oturuyorlar. Ezanımız da nasıl okunuyor? Aziz Allah, şefaat ya Resulullah. Durun ezanımızı dinletelim. Camimiz.
Anne tutuyor arkadan. Anne. Hadi. Anne kör. Gitmeyelim. Ay kaçman gitmeyelim. Anne bıraktım git. Anne bıraktım. Bıraktım anne. Anne bıraktım. Bıraktım. Hadi git. Çık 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 çık. Ay kaçman git. Ama burada ne var? Eşi değil. Ne? Gidiyor mu?
Anne. Böyle yapak mı? Yapak mı? Abi ben daha bulursa bu ödülü bulacağım. Cam. Gelsene anne. Ne? Anne ben
Aziz Allah, şefaati ya Resulallah. Kurban olduğum Allah'ım. Ezanlarımızın yüzü suyu hürmetine hastalarımıza şifa ver, dertlilerimize deva ver. Kurban olduğum Rabbim. <clears throat> Bütün askerlerimizi, uzmanlarımızı, polislerimizi, jandarmalarımızı sen esirge kurban olduğum Allah'ım. Evet arkadaşlar, şöyle gidelim. Camimizi de çektim. Ezanımızı da dinlettim. Şöyle çekeyim arkadaşlar. Buraları dedim. Buralara geldiniz tabii ki tarihi evleri çekmeyince olmaz. Ezanlarımızı dindirme kurban olduğum Allah'ım. Bayraklarımızı indirme kurban olduğum Yaradan'ım. Şöyle. Çok sıcak arkadaşlar, çok. Allah, aşırı sıcak. Motordan indim. Şöyle bir video çıkarayım dedim sizlere arkadaşlar. Allah. Gülendam önüme geçme. Ey kızım. Hep önüme geçiyorsun kızım. Ne diyorsunuz Ayşe? Motorumu çektim. Ha otur, nasıl oturayım da çekeyim? Aman Ayşe oturamam.
Motora yani sürecek.
Ha oturunca oh, tamam. Evet arkadaşlar biz gidiyoruz. Şöyle can dostlarım.
Seni bekliyorum.
Şöyle. Kelebek mi gördün? Ha, iyi oğlum.
Anne bu yaşıma burada mağara var.
Hı hı.
Yok mu? Burada da Burada da mağara var. Burada da mağara var. Burada, burada, burada mağara var.
Ne var? Ev oğlum onlar. Ev, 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 ev paşam. <laughs> Gelin.
Buralarda, burada mağara var.
Maya mı var? Ev lan onlar.
Ama ev değil.
Şöyle kenardan gitseydin hiç iyi belli olmadı.
Burada bir mağara var.
Ma Şöyle gide gide çekeyim arkadaşlar. Hani kız?
Ama daha şu damda.
Ana anam hiç görmedim.
Anne damda ya.
Hani yavrum da.
Anne kamera seni gördüm daha çölmüyor mu?
Aman he evvel var ya. Buhareler öyle olurdu bak hele.
Buhara mı o?
He buhare.
Ben de şey zannediyorum şu.
Çölmek baksana.
Satarlarmış da.
Yok kız. Buhare, buhareye kollardı o çölmeye.
Anne şurada mı oturan?
He Ayşe yengenin var yer al burada bak hele.
Köyün tadı ne?
Oralarda işte şey tarihi yerler, evler, eski evler kızım.
Camiye de buradan kız
He? Şura bakkalı da işte az önceki şu işte az önceki geçtiğimiz yer bakkalı da işte şekeri ben oradan aldıydım. Şekeri döktüydüm Ayşe. Burada başka bir camimiz can dostlarım bakın. Heh. Şekeri döktüydüm. Tam şurada patlattıydım Ayşe şekeri. Eve gidemedim.
Annem ne diyor? Buralara biz diyor kışın soğukta karda çok su dolmaya gel.
He bacım şu, şu suya şu çişmeye gelirdik. Şurada kavurga toprakları vardı. Şurada, şurada, şurada. Oraya kavurga toprağı kazmaya gelirdik. Ya ne günler geçti. Ne çocukluk günlerimiz geçti. Evet arkadaşlar şöyle. Şura, şura eviydi, şura. Komşularımızın eviydi. Buralar hep Ayşe eski çocukluk komşularımızın eviydi arkadaşlar buralar hep. Şöyle. İyi. Ee, şura Nezik nenemin eviydi. Bacım bak hele. Bacım.
Anne.
Şuraları hatırladın mı ey kızım?
Şuradan bir yerden ebemin mıydı?
Şuradan, şuradan biz şuradan inerdik bacım ta şuradan. Hamur neye götürürdük, ekmek neye götürür getirirdik.
Öyle değildi ki düzü iyiydi.
Ya düzüdü de kaç sene geçti bacım aradan.
Ebemin evine gidiyordu.
Bakılmay bakılmay ne olacak buralar?
Bizim mahalleye.
Mahallemize geldik, çocukluk mahallemize. Şura Cemile otururdu abo.
Ebemin evini göster.
Nasıl gözümde canlandı buralar kız.
Ebemin evi şu yeşil ev.
Şurada bizim çocukluk evimizdi. Yeni gelen can dostlarım.
Şu direkte oyun oynardık ebemin evi.
He şu direkte şurada can oynardık ama.
Düzenmeyeceğim ben.
Ne var? Evet can dostlarım, şurası bizim çocukluk evimizi. Evimizde. Şöyle komşularımızın evi. Şöyle şurası. Komşularımızın evi. Şurası bakkalıdı. İşte benim eşim arkadaşlar şu bakkalın önüne gelir dikilirdi. Burada da bizim evimiz ya. Şurada ben şurada kapının önünde o zaman bu duvar neyim yoktu, böyle değildi, açığıydı. Orada çamaşır yıkardım, çocukların çamaşırını neyim.
Ondan sonra eşim gelir şu dükkanın önüne dikilirdi şura. Bir kinikirdim. Vallahi nasip olacağımış herhalde. Can dostları. Vuruyorsun Ayşe.
Gölgeye duruyor.
Ha. Esas da görgüye niye duruyorsun?
Anneanne bak hele nerede gitti?
Bizim bacı nasıl gezeliyor bacım bacım.
Teyze nasıl şey şurada hep şurada.
Gözümün, gözümüzün önünde canlandı buralar.
Teyzemin düğününde beni kuaföre götürmediler de ağladıydım.
<laughs> Teyzem.
Şu pencerenin önüne çok bağladıydım.
Bak hele teyzemin şu hi, şu pencerenin önünde oturdum ben, gelinliği giydim, kuaförden geldim.
He. He.
Vallahi bak şu küçük odamızın penceresinin önünde şura.
Küçük odaydı.
He kız.
Hiç olmazsa pazardan neye geldik mi otururduk şurada.
He vallahi bacı.
He. Serili dururdu.
Aman işte.
Gelirdi güzelce anneciğim.
He.
Serili dururdu.
Buranın tadını bir yerde bulamadım.
Aynen bura çok.
Komşular toplanırdı şu bizim bu evimizin önünde ya. Balkona, şora, betona. Aman işte. Can dostlarım, bakın hele. Komşumuz bir göz odadaydın ya Ayşen'e iki göz. Yine de sesini çıkarırsan olur canım. Bir şey olmaz.
He he ya.
İki göz odadaydı, kurban olduğum Allah'ım nasıl bitti bakın şöyle. Vallahi ev yaptırdı. Allah'ım güle güle oturtmak nasip etsin inşallah. Biz geçiyorduk yoldan. Kız gel ille bir oturalım dedi. Ondan sonra şöyle bir evine geldik. Vallahi Allah'ım güle güle oturtmak nasip etsin. Kurban olduğum Allah'ım herkese, herkese nasip etsin. Herkese, cümlemize inşallah. Aynı benim gibiydi. Bir göz evde oturuyordu, iki göz. Kurban olduğum Allah'ım cümlemize nasip etsin inşallah.
Çektin mi?
Ayşen'a vallahi çok güzel olmuş. Kurban olduğum Allah'ım güle güle oturtmak nasip etsin inşallah.
Bak yine çok güzel olmuş.
Vallahi çok çok güzel olmuş.
Çok gel annem şuraya.
Vallahi daha ben ilk defa gördüm burayı işte. Gelip gidemiyor. Uzaklara gittik. Evvellerden birbirimizden hiç çıkmıyorduk.
Vallahi nasıl olurdu iyi Nuriye kız.
Vallahi nasıl otururduk. İyi, vallahi gelirlerdi bana, çay içerdik.
Sen bana gelmeyince ben de sana varma, ne yapayım?
Geleceğim. Vallahi Ayşen'e geleceğim da bir çıkamadım.
Tamam gel.
Bektaş askere gidecek şimdi de bir ay sonra.
Tamam. He.
Ondan sonra gelirim vallahi, bir şey diyeyim de şöyle, tamam mı?
Tamam.
Gelirim vallahi. Niye gelmeyeyim komşum? Sen beni buradayken her zaman için geldin. Murat çekil oradan. Şurası da çocuk odası yapmışlar can dostlarım. Vallahi çok güzel olmuş Ayşen'e. Allah'ım güle güle oturtmak nasip etsin inşallah.
Bak burada kuyumcu makine var.
Sağ ol Nuriye kız, vallahi böyle oldu.
He oğlum. Şöyle iyi olmuş. Vallahi iyi olmuş bacım.
Daha halısını yıkadık bundan.
Olsun, halısını da yıkamışlar, daha sermemiş. Şöyle şurada antresi, abo vallahi güzelce olmuş. Sevindim arkadaşlar. Allah'ım oturtmak nasip etsin inşallah. Ağzının tadıyla. Arkadaşlar bakın hele şuraya da şuradan çıkıyor merdivenlerden, evinin içinden. Oğluna yaptırmış. Vallahi çok çok güzel olmuş. Şunlar da tavukları, kıkkıkları arkadaşlar. Maşallah inşallah şeyin horazın da nasıl iyiymiş kız.
Anne nasıl olmuş taş döşenince diyor.
Vallahi çok güzel olmuş. Evin de güzel olmuş. Can dostlarım şöyle evinin de üst katını oğluna yaptırmış. İşte alt katı da kendinin şöyle. Vallahi çok güzel olmuş Ayşen'a. Maşallah maşallah.
Burayı da oğluna yaptırdı arkadaşlar. Ama daha şeyle e, her şeysini yaptırmış. Fazla eşyalarını falan koymuş. Dupleks evin içinden çıkıyor. Böyle. Şöyle. Burada çok büyük olmuş. Burada da balkon var böyle.
Can dostlarım geliyor evimize. Şöyle canlar. Evet. Vallahi gezdik, tozduk, eski komşuları gördük. Şöyle evimize geliyor canlar. Şöyle iyi gezdik vallahi, Allah razı olsun kızlarım sizde. Prenseslerim benim, prenseslerim. Abo, abo, bacım yavaş. Ee, abo, abo. Arkadaşlar biz evimize geldik. Çok daha çok oldu. Ondan sonra şöyle bir de ekmek yedik. Bektaş vardı, babası vardı, eşim. Ondan sonra şöyle bir de Bahar kahve yapmış. Vallahi şu bardak hoşuma gitti. Bundan içeceğim can dostlarım. Gelin. Bahar şu bardağı koymuş. Ben de onu sevmedim. Şöyle. Oradan geldik. Bir temizlik yaptık canlar. Ondan sonra Ayşe ile ondan sonra Ayşe gitti. Burada yiyelim kızım dedim. Ondan anne gideyim dedi. Gitti. Biz de bir yemek yedik. Şöyle balkona çıktım. Ama hava çok sıcak, yanıyor vallahi. Daha akşam oldu, daha serinlemedi hava arkadaşlar. Bugün çok güzel bir gün oldu. Gezdik. Çocuklar gezdirdi bize. Gelin kahve içelim can dostlarım. Sizin oralarda havalar nasıl, sıcak mı? Otur kızım şuraya. Ben de bir şu kahvemi içeyim. Balkona bir de su tutayım. Bir serinlesin arkadaşlar. Bir şu camı kene tutayım bir de. Tilin az bir yerinde yırttık Bahar. Aman arkadaşlar. Bektaş'a bir, Bektaş bir baza getirdi. Ayşe'yle şöyle yapsak tıkabilir miyiz? Böyle yapsak kapıdan geçirebilir miyiz? Şöyle etsek. İki saat onunla uğraştık. Ondan sonra en sonunda kafasını soktuk. Bazanın kafa tarafına.
Ondan sonra içeri koyduk da e, şöyle diyeyim ben size, Allah razı olsun verenden, getirenden de. Bazanın pek düzeni yok da yine de koydum. Ha şöyle bir ay, iki ay kadar giderse üç ay kadar iyi bir şöyle baza alırız o zamana kadar da. Onu da Bektaş'ın odasına da koymadık arkadaşlar. Burada iki tane kanepe var. Kanepenin birini çıkarsak nereye koyacağız? Geri gayrı benim yatak odasının bazasının birini taş o tarafa çektik. O tek kişilik bazayı da şu yanına koyduk. Belki dedim hani şöyle bir çoluk çocuk yatar. Ayşegül neyim yatarsa dedim. Çoluk çocuk neyim yatar dedim.
Mutfaktaydı.
He he, bize de gelmiş.
Erkek tarafından bu. Erkek tarafından geliyor.
Kartlarda <laughs> davuluyor arkadaşlar, düğünler var. Bu da bizim akrabanın kızının hem oğlan tarafından geldi hem kız tarafından. Anam benim yüzük de gardırobunda kalmış. Bak hele çıkardıydım bazayı taşırken. Hem oğlan tarafından geldi hem kız tarafından. Oğlan tarafından
Kızdan geldi.
tamam, hem oğlan tarafından geliyor hem kız tarafından. Şey ettim. Ee, daha kız tarafınki gelmedi de o da gelir.
He.
Oğlan tarafının bu. Kız tarafı da akrabamız oradan yani yarım bir gün gelir. Buralarda olan daha oğlan tarafınınki.
Aynen, daha kızdan da gelir.
He. Babam diyordu onlar da davetiye dağıtmaya başlamış bugün diye. Bahar'ın düğününde davet ettiydim. Davet ettiydim arkadaşlar.
Cemile ablayı bilirsiniz zaten Kızılkaya'dan. Ben çok hayattaydı.
E, tabii canım Cemile.
Bir kere evimize geldiydi.
Cemile'nin kucağında büyüdünüz. Ben azık götürürdüm. Ondan sonra azık pişirirdim. Cemile gelirdi, avudurdu sizi. Bir de oğlan tarafına da ben şu biraz ileride evler arkadaşlar. Şey ettim yani bahardayken kart gönderdiydim. Ayşem'de de geldiler. Baharımda da geldiler. Yani gelen yere gidilir. Gelene gidilir can dostlarım. Şu kim gelen?
Çıkıyor cismi.
Ay Osman dayının yürüyüşü gibi bana. Yok o mu? O da değil. O değilmiş. Öyle işte can dostlarım. Hatta parmağımın şurasında yaraladım valla. O yanına çek Ayşe, bu yanına çek Ayşe. Evde kimse yoktu. İki saat onunla uğraştık. Ha şöyle çoluk çocuk yatar can dostlarım geldiğinde. Murat neyim gündüz neyim uyudu mu koyuverir oraya. Oraya kurduk yani. Ama çok güzel de yakıştı. Bakayım da ileriye doğru arkadaşlar alırım oraya. Bu dura dursun şimdilik de birkaç ay dursun bu. İleriye doğru aldım oraya bir şöyle iyisinden bir baza koyacağım. Ama nasıl güzel yakıştı.
Böyle arkadaşlar.
Yemeğe yedik de üstüne dedim bir kahve içeyim. Akşam oldu daha sıcak, şuna bak hava. Sizin oralarda nasıl havalar arkadaşlar? Allah buralar yanıyor çatır çatır, şuna bak. Dün suladım bahçemi de, evvel gün ıcığını suladım. Dün de ıcığını suladım. Şuna bak, toprak kurumuş bile. Allah. Akşam suladım ıcığını işte, ıcığını evvel kum suladım. Bir günde şey demem, sulayamıyorum. Sular az akıyor bazen. Bazen gidiyor. Patatesimi akşamdan bir fiskiye takayım da. Eşim gelene kadar acık dursun. Eşim de işi gitti. Ekmeğini yedi, indi arkadaşlar çarşıya. Şu halımızı çıkarmış baharda biz yoka. Bir hava alsın diye, dinlesin diye. Gel. Gel fıstığım gel. Şura çıktı kız. Duvara. Baharda badem şekeri koymuş yanına arkadaşlar. Senden geçti mi kız şu yanına?
Kart verip gitti.
Ha, kart verdi. He. Bura geldi mi gayrı kartlar arkadaşlar? Bacıma da geliyor. Bacım da geldi ya koya gayrı. Hem bacıma hem anama hem bana geliyor. Bacım da gayrı buralı oldu. Zaten buralıydı da. Şimdi iyice taşınınca gayrı geliyor. Evvel annemle bana gelirdi. Şimdi bacıma da geliyor. Yani üçümüz bir gidiyor düğünlere. Ondan sonra takılandı. Takıyor, koyup geliyor. Ama bu düğün yakında. Akşamından da gitsek şuradan bakar gelirik.
Bayrak günü.
İyi. Kına günü, kına günü.
Kınada gidilir. Bayrakta da gidilir.
Kına günü akşam kız gelir ya oğlan evine oynarlar ya.
Yo, bayrakta da geliyor.
Bayrakta da mı geliyor?
Biz gittiydik ya.
Onu bilmiyorum. Hmm, onu bilmiyorum da. Şeyde geliyor. Kın, evvel kına günü geliyor da şimdi bayrakta da geliyormuş arkadaşlar, bahar diyor. Şimdi bayrak takıldı mı, dama dikildi mi arkadaşlar? O gün akşamından kız tarafı geliyormuş. Evvel yoktu öyle. Evvel kına günü akşamı geliyordu. Şimdi bayrak günü de geliyormuş. Hem kına günü gelir akşamı hem de bayrak günü geliyormuş. Bizim buralarda da ipi işi itme var yani, değişiklik. Evvel böyle değildi. Şimdi bayağı bir değişiyor işte arkadaşlar. Senede her şey değişiyor. Senede değişiyor.
Ay, ay ne bileyim. Bugün iki tane video atacak arkadaşlar. Hem Analı Kızlı kanalımıza hem Nuriye'nin köy hayatına. İzlerseniz sevinirim can dostlarım. Hepinizden Allah razı olsun. Yeni gelen abonelerim var. Abonelerim var. Çok çok sağ olun. Allah razı olsun hepinizden. İzlerseniz seviniriz. İşte biz de buna arkadaşlar e, yani emek veriyor. Yani e, çekmesek atamazdık. Dün bak video atmadım mesela. Başım çok ağrıyordu. Dün biraz rahatsız gibiydim. Çekemedim. Allah'ım cümlemize can sağlığı versin. İnşallah önce sağlık can dostlarım. Şimdi oturuyor şurada ama bir dakika sonra ne olacağımızı ancak kurban olduğum Allah'ım bilir.
Bugün ben gitmedim.
He, Bahar gitmedi bugün. Biz gezmeye gittik. Bahar gitmedi. Bir de motorundan götürmek istemiyorum arkadaşlar. Yani bindirmiyorum gayrı motoru anlayacağınız. Ondan sonra hem de biraz dedi anne dedi sıcak dedi daralıyorum dedi. O zaman sen gitme Bahar dedim. Bahar da zaten gitmeyeceğim ben diyordu. Öyle işte can dostlarım.
Akşam oldu.
Biz de bu gole gittik. Harman yerinin oralara Ayşegül motorundan sürdü. Oralardan geçtik geldik. Daha doğrusu video çıkarmaya şey ettim. Arkadaşlar ben ee, işte tarihi evleri çektim şöyle azıcık. Ondan sonra oradan koyduk geldik can dostlarım. Arkadaşlar bu videomuz da böyle olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımızda kalın. Hem Analı Kızlı kanalımızda hem Nuriye'nin Köy Hayatı kanalımızda. Seviliyorsunuz. İyi ki varsınız. İyi ki tanımışsın sizlere can dostlarım. Yani her şeyin, her şeyle bana yani kol kanat oldunuz. Hepinizden Allah razı olsun. Yani arkadaşlar iyi günümde de yanımda oldunuz. Kötü günümde de yanımda oluyorsunuz. Çok çok sağ olun. Allah razı olsun hepinizden. Kalbi güzel bacılarım benim. Sağ olun, var olun. Hayırlı huzurlu akşamlarınız olsun. İnşallah akşamlarımız oldu geldi. Ezanımız yakın. Beğenilerimizi unutmayalım. Yorumlarımızı unutmayalım. Bir de videomu izlerken reklamlarımızı atlamadan izlerseniz çok mutlu olurum. Yani Nuriye bacınız, bacınıza yıkılmak yok, yola devam. Durmak yok, yola devam. Seviliyorsunuz. Bay bay canlar.
Can dostlarım biz geldik. Ondan sonra bir ekmek yedik. Ondan sonra evimde de kapanışımı yapayım dedim. Kendinize çok çok iyi bakın. Rabbime emanet olun. Hayırlı huzurlu akşamlarınız olsun inşallah. Beğenilerimizi unutmayalım. Yorumlarımızı unutmayalım. Bir de videomun ilk iki saat izlenmesi çok çok önemli. İzlerseniz sevinirim. Aboneliklerimiz ücretsizdir. Yorumlarımız ücretsizdir. Beğenilerimiz ücretsizdir. Abone olmadan izleyen izleyicilerim varsa abone olursanız çok çok sevinirim. Yeni gelen abonelerim var, takipçilerim var. Çok çok sağ olun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinizden Allah razı olsun canlar. Seviliyorsunuz. Vallahi bugün biz şey aldık arkadaşlar. Buralar aşırı derecede sıcak. Ne Bahar bunun adı? Şu dönenin adı ne şu? Ne? Pervane diyor. Bahar pervane diyor. Pe ben de pervane diyeyim. Ondan almış eşim. Yani onu taktık da biraz oturabiliyor. Mutfağımız ne? Vallahi çok sıcak arkadaşlar. Bir de evin üstü beton olduğundan yani dışarının sıcağını direktmen içeri veriyor. Can dostlarım. Ta onun şeyinde serinliğinde taktık. Onun serinliğinde oturuyor can dostlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Rabbime emanet olun. Hep iyi hediyemizi göndermeyi unutmayalım canlar. Seviliyorsunuz tekrardan buradan yurt içi yurt dışı nerelerden izliyorsanız beni çok çok selamlarımı gönderiyorum. Saygılarımı sunuyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Bay bay canlar.